En baştan serisi denklem çözme 1'i bitirmiştik. Şimdi hızlı bir şekilde 2'ye geçiyoruz arkadaşlar. Bir de ana kuralları verdik. 2'de de devam edeceğiz. Bakalım başka neler var, nasıl denklemler geliyor karşımıza. Hiç ara vermeden hızlı bir şekilde geçiş yapıyoruz ve bilinmeyen her iki tarafta varsa hem sağda hem solda bilinmeyen var. Verilen denklemin iki tarafında da bilinmeyen varsa önce bilinmeyenler bir tarafa toplanır ki bizim amacımız neydi arkadaşlar? Bilinmeyen eşittir sayı olacak. Yani denklemi çözebilmem için bilinmeyen sayı ifadesini elde ederiz. Son olarak denklemi çözmek için bilinmeyeni yalnız bırakırız. Hemen bakalım denklemin çözüm kümesi nedir demiş. Şimdi bakın bilinmeyen burada da var, burada da var. Şimdi mesele şu. Hangisini hangi tarafa alacağız? Hemen size şöyle bir soru soruyorum arkadaşlar. Şöyle bir torba çiziyorum. Bu torbanın içerisine 4 kilo portakal, 1 kilo da elma koyuyorum. Tamam. Şimdi pazardan şöyle bir hayal edin. Pazara gittiniz. 4 kilo portakal, 1 kilo da elma aldınız. Poşete koydum bu pazarcı. Eve doğru gidiyorsunuz. Sonra pazarın sonunda bir bakıyorsunuz ki daha güzel portakallar var orada. Daha güzel elmalar var. Ya ben şuradan da alayım hazır gelmişken. Ve yine aynı şekilde pazarın sonundan tutuyorsunuz bir poşete de daha ne yapıyorsunuz? Bu sefer 2 kilo portakal, 3 kilo da elma buradan alıyorsunuz. Şimdi iki poşetle eve gidiyorsunuz. Gittiniz eve. Güzel. Şimdi bu poşetleri birleştirmeniz gerekiyor. Hani sizden bu isteniyor. Ya işte oğlum kızım şunları birleştir. Yani portakalları bir poşete, elmaları bir poşete koy. Peki size sorum şu. Hangi portakalı siyah poşetteki portakalı maviye mi aktaracaksınız? Mavideki portakalı siyah mı aktaracaksınız? Bunun cevabını tabii ben vereceğim. Yani daha sonra yorumlara yazın demeyeceğim. Peki ne yapacağız burada? Niye aktaracağız? Şimdi arkadaşlar birçok öğrencimiz şunu der. Hocam tabii ki mavideki portakalları buraya alırım. Portakalları. Siyahtaki elmaları da buraya alırım. Güzel. Şimdi yanlış mı? Hayır. Ama %100 doğru mu? Bu da değil. Çünkü arkadaşlar hangi poşetten neyi almak istiyorsanız onu alabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Yani hocam ben siyahtaki portakalları bu tarafa alsam, bunu buraya alsam portakalları, buradaki elmaları da buraya alsam yanlış olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Sadece iş gücünüz artar. Niye ben 4 kilo portakalın hepsini seçeyim de az olanın yanına koyayım? İşte burada denklemlerdeki amaç budur. Bilinmeyenler evet hem sağda hem solda var. Güzel. Hangisini ne tarafı toplayacağım, sağ mı sola mı?
Az olan bilinmeyeni çok olan bilinmeyenin yanına çağırın. Niye? Az iş yapın. Burada ne iş yapıyoruz ki hocam, hiçbir iş yapmıyoruz ki demeyin. Burada da eksiler karşınıza çıkar. Çünkü çok olanı az olanın yanına alırsanız negatifle uğraşırsınız. O yüzden az olanı çok olanın yanına alayım ki negatifle uğraşmayayım. O halde bakıyorum. Bilinmeyenin iki tarafta. Solda 5x var, sağda 2x var. Ben kimi yanıma alacağım? 2x'i götüreceğim, denklemin soluna alacağım. Ne yapıyorduk soluna almak için? Artı 2x. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? 5x eksi 2x oldu. Burada da eksi 7 var. Bunu da tutacağım. Hop, sağ kefeye alacağım. Sağ kefede ne vardı? 11 vardı. Şimdi eksi 7 ne diye geçti? Artı 7 geçti. Devam ediyorum. 5x'ten 3x, 2x çıktı. 3x kaldı. 11 artı 7 18 oldu. Bilinmeyenim hala yalnız değil. Her tarafı 3'e bölüyorum arkadaşlar. 3'e böldüğümde x eşittir 18 bölü 3'ten ne oldu? 18 3'e bölsek 16 yazacaktım az kalsın. 6 oldu. Çözüm kümemiz yani ÇK çözüm kümesini istiyor bizden. 6 olarak yazıyoruz. Mantık anlaşıldı mı? Az olanı çok olanın yanına çağırıyorsunuz. Hemen bakalım denklem olduğuna göre, yani eşit olduğuna göre x değeri kaçtır diyor. Şimdi bakıyorum 7x var, 2x var. 2x sen gel böyle ya. 7x artı 2x gönder bu tarafı eksi 2x. Karşıda 42 var. O zaman bu 12 olan arkadaşı da karşıya göndereceğim. Ne diye? Eksi 12. 7x'ten 2x çıktı 5x. 42'den 12 çıktı 30. Her tarafı şimdi 5'e bölüyorum. Bu bunu götürdü ve x sonunda yalnız kaldı. 30 bölü 5'te ne yapar gençler? 6 yapar. Çözüm kümemde 6. X'in değeri de 6 olur. Hemen bakalım ama m'ler var. Olsun m'ler. Şimdi sol kefeye bakın. Bakın 5m 2m var. Ayrı ayrı var. Karşıda sadece 3m var. O zaman ilk önce ben sol kefedeki karışık olan bir şeyleri toplarım. Ki karışıklığı düzeltelim. Şimdi şöyle düşünsenize. Size aileniz, anneniz, babanız masayı toplayın dediğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Defterleri, kalemleri böyle alıp toplamıyorsunuz. Kalemler, defterler, işte silgiler, kalemler kalemliğe giriyor. Hepsi düzenli bir şekilde olacak. Matematikte de bu çok çok önemli arkadaşlar. O halde 5m ile 2m'i topladım. Ne yaptı? 7m artı 4. Karşıda ne var? 3m artı 28 var. O zaman 3m'i buraya alıyorum. 4'ü de karşı tarafa alıyorum. 7m'den 3m çıktı. Karşıda 28 var. Artı 4 nereye geçer? Eksi 4 geçti. Burası oldu bize 4m. Karşısı oldu 28 eksi 4'ten 24. Her tarafı böl bakalım 4'e. Hop, bu bunu götürdü. Ve m eşittir 24 bölü 4 6 oldu arkadaşlar. Bizden çözüm kümesi yani m değerini istiyor. Hemen bakalım başka bir şey var mı? Yok. Geldim. Denklemin içinde parantez varsa ne yapacağız hocam?
Parantez varsa parantezi dağıtacaksın, açacaksın. Yani bunu şöyle düşün. Senin topladığın masanda kalem kitabın arasındaysa ne yapıyorsun? Önce kitap açıp kalemi çıkartıyorsun. Yani parantezi açacaksın arkadaşlar. Hemen bakalım. Verilen denklemlerde parantez varsa önce parantez açılır ve bilinmeyen yine yalnız bırakılır. Tek amacımız zaten bilinmeyeni yalnız bırakmaz. Parantezi nasıl açacağız? Arkadaşlar dağıtıyoruz parantezi. 2'yi buraya atıyorum. Bunu da buraya atıyorum. Ne oldu burası? 2x eksi 8, 2 kere 4 eksi 8. Lütfen işaretlere dikkat. İşte burada birçok öğrencimizin maalesef canı yanıyor. Çünkü ÖSYM o kadar akıllı ki işte onun canının yandığını anlıyor. O eksiğin yanlış kullandığını anlıyor. A şıkkına götürüp eksili ifadeye veriyor ki ben de sınavdan çıkıyorum ama doğru yaptım diyorum. Ama buna dikkat edelim arkadaşlar. 2x eksi 8 eşittir. Karşıda ne var? 12 var. Eksi 8'i karşıya attım. 2x 12 artı 8 diye geçti. 2x ne oldu arkadaşlar? 12, 8 daha 20 oldu. Ve böylelikle x'imiz hala yalnız değil. 2x eşittir 20 iken her tarafı ne yapıyorum? 2'ye bölüyorum. Bölelim. Buradan da x'imiz yalnız kaldı. 20 bölü 2'den hop 10 oldu. Çözüm kümemi bulmuş oldum. Diğer soruya geçeceksek hemen gönder. 3 tane x ile 3 tane 2'yi çarp. 3 çarpı x 3x artı 3 kere 2 6. Bakın yanında da bir de 5 var. X artı 21. Yani ne yaptım aslında? Kitapların, defterlerin arasındaki kalemleri bir çıkardım. Masaya dizdim. Şimdi bunları bir toparlayalım. Burada 3x var. 6 artı 5'i kendi aralarında bilmeyenler ve sayılar kendi aralarında toplanır. 11 oldu. Eşittir x artı 21. Tamam. Kimi alacağım yanıma? Az olan bilinmeyeni alıyorum. Hep de sola almışım. 3x artı x ne oldu arkadaşlar? 2x oldu. 21 eksi 11. Hatta şunu şöyle yapalım. Hocam niye direkt 3x yazdınız? Biz temelden öğreniyoruz. 3x eksi x. O zaman 3x'ten x çıktı 2x. 21'den 11 çıktı 10. Böl bakalım her tarafı 2'ye. Bu arkadaş bunu götürdü ve böylelikle x'imiz yine yalnız kaldı. 10 bölü 2'den 5 oldu sonucumuz. Hemen gelelim. 3x eksi 7 eşittir. 2 tane x artı 5 olduğuna göre x kaçtır? Arkadaşlar 2'yi bir dağıtalım içeriye. Ne oldu? 3x eksi 7 eşittir 2x artı 10. Şimdi bilinmeyen 2x'i bu tarafa, eksi 7'yi de bu tarafa atıyorum. Artı 2x nereye geçti? Eksi 2x. Peki eksi 7 karşıya nereye geçti? Artı 7. 3x'ten 2x çıktı. X eşittir 17. Artık bir şey bölmeme gerek yok. X zaten yalnız. Benim bir amacım var. Bilinmeyen eşittir sayı olacak. Hemen diğer soruya bakalım. 8x artı 12 eşittir 4x artı 3 parantez var. Öncelikle işim parantezi dağıtmak. Gönderelim bunu. Ne oldu burası? 8x artı 12 Eşittir 4x. 4 kere 3 12. Yanında da biri 16 var. Aman unutmayalım. 8x. Önce bir toparlama yapalım. 12. 4x kimle kimi? 12 ile 16'yı topladığım zaman 28 yapar. Küçük olan kim? 4x. Gönder 4x'i. Artı 12'yi de sağ tarafa gönder. O zaman 8x eksi 4x ne oldu arkadaşlar? 28 artı 12 eksi 12 diye geçti. Burada kaldı 4x. Burada da kaldı 16. Bakın x'imiz hala yalnız değil. O zaman her tarafı güzelce 4'e bölerim. X'imiz yalnız kalır. 16 bölü 4'ten 4 olur. Doğru cevabımız x'imizin değeri. Peki denklemler rasyonel bir denklemse, rasyonel ne demek? Rasyonel a bölü b şeklinde içinde ifadeler varsa, yani pay ve payda varsa, verilen denklemler a bölü b eşittir c bölü d şeklinde verilirse içler dışlar çarpımı yapılır. Çünkü düz bir denkleme çevrilir. Şimdi hemen bakalım nasıl. Şimdi kısaca şu arkadaşlar, pay ve payda varsa ilk işiniz içler dışlar çarpımı yapın. Hiç uğraşmayın. X artı 2 bölü 3, 1 bölü 2. Bunu bununla, bunu bununla çarparım. Yani kimi kimle çarptım? 2 ile x artı 2'yi çarptım. Dikkat edin, birden fazla terim olduğu için parantezle yazdım. 3 ile 1'i çarptım. Çok ilerleyen zamanda siz artık bunu çarparken direkt parantezi kullanmadan çarpabilirsiniz. Ne yapıyorum burada? Parantezi dağıtıyorum. Aslında sorum ne oldu? Bir önceki şeye döndü. Hani denklemin içinde parantez varsa ne yapılır ifadesine döndü. Dağıtıyorum bunu arkadaşlar. 2x artı 2 ile 2'yi çarparsam 4 eşittir. Karşıda 3 var. Şimdi x sol tarafta var. O zaman yanındaki artı 4'ü karşıya gönderiyorum. 2x eşittir 3 eksi 4. Her tarafı 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. 2'ye bölüyoruz. Hatta bunu yazalım, ondan sonra bölelim. Tane tane gitmekte fayda var. 2x eşittir. 4'ten 3 çıktı 1. Büyüğün işareti eksi olduğu için eksi 1. Şimdi her tarafı 2'ye bölüyorum. İkiler bakın hop gitti. X'imiz yalnız ve karşıda ne var? Eksi 1 bölü 2 var. Aman lütfen dikkat. Negatif çıkabilir. Rasyonel çıkabilir. Olduğu gibi alıyoruz. Hemen örneğimize bakalım. 2x bölü 3 eşittir 8. Hocam işte burada yok. Arkadaşlar bütün tam sayılar, bütün doğal sayılar aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Çünkü bizler biliyoruz ki bütün sayıların aslında tam sayıların paydasında gizli bir 1 var. İşte o gizli bir 1 rasyonel sayı olduğunu gösteriyor. O halde bundan sonra yapmam gereken direkt içler dışlar çarpımı yapalım. 2x çarpı 1 3 kere 8. Artık bunu şu şekilde yapabilirsiniz. 2x çarpı 1 2x yapar. Yazdım. 3 kere 8 de 24 yapar. Yani şuradaki aşamayı geçebilirsiniz. Çünkü sizler artık bu işi öğrendiniz arkadaşlar. 2'ye böldüm. X'im yine yalnız 24 bölü 2'den ne oldu? Cevabım 12 olmuş oldu. Hemen geldim. Oo, hem bilinmeyen var hem şey. Hiç önemli değil. Pay payda var mı? Var. Yap o zaman içler dışlar çarpımı sorunusunda. 2 ile neyi çarpıyorum?
2x artı 1'i çarpıyorum parantezle. 3'e neyi çarpıyorum? X artı 5'i çarpıyorum yine parantezle. Dağıtalım arkadaşlar. Bunu dağıtalım. 2x çarpı 2 ne yapar? Artık direkt yazabiliriz. 2 kere 2 4x artı 2. Karşı tarafta ne var? 3x artı 15. Bilinmeyenleri bir tarafa alalım. Bunu da bu tarafa alalım. O zaman 4x eksi 3x eşittir. Artı 2 karşıya ne diye geçti? Eksi 2 diye geçti. 4x'ten 3x çıktı. X kaldı. 15'ten 2 çıktı. 13 kaldı. X'im yalnız mı? Vallahi de yalnız. Yalnızsa o zaman çözüm kümem bu olmuş oluyor. Hemen geldik. M'li gelmiş. Hiç önemli değil. Artık alıştım ben. İçinde bilinmeyen varsa ve rasyonel varsa ilk yapmam gereken içler dışlar çarpımı. Yapalım bakalım. Çarpalım. 2 tane m artı 2, 3 tane m eksi 5. Güzel. Dağıttım. 2m artı 4 eşittir 3m eksi 15. 3 kere 5 15. Şimdi bu oldu işte bak, sol taraf daha küçük. Devam edelim. Şimdi kimi kime alacağım? Genelde alışkanlık hep bu tarafa alıyoruz ya. Bakın 2m daha küçük. O yüzden 2m'yi buraya alıyorum. Eksi 15'i de sağ tarafa alıyorum. O zaman sağ tarafta 4 vardı. Artı 4. Maviyle tekrar yazayım karışmasın. Artı 4. Eksi 15'i aldım buraya, artı 15 oldu. Sol tarafta 3m vardı. Artı 2m yanına aldım. Eksi 2m. Böylelikle 14, 5, 15, 4 daha 19 yaptı. 3m'den çıktı, m kaldı. Bakın m tek başına, o zaman cevabım ne oldu arkadaşlar? 19 oldu. Genelde şu var. Ben bunu böyle yapmayıp diğer türlü yapsaydım. Yani 2m artı 4 eşittir 3m eksi 15. Şimdi bunu bu tarafa alsaydım, bunu da bu tarafa alsaydım değişen bir şey olmazdı arkadaşlar. Sadece şu olurdu bakın. 2m eksi 3m'ye geçti. Eksi 15 artı 4 eksi 4 geçti. Burada eksi m kaldı. Burada da eksi 19 kaldı. İşte burada payı paydayı her tarafı eksiye bölmeyi unutabiliriz. Bir eksiği çıkartırken yanlış yazabiliriz. O yüzden biz her zaman ne diyoruz? Eksilerle matematikte fazla uğraşma. Mümkün mertebe artılara çevir. Şimdi hemen bir kurala bakalım. Verilen denklemde toplama veya çıkarma işlemleri olan rasyonel denklemlerde paydalar eşitlenerek bu hale çevrilir ve sonra içler dışlar çarpımı yapılır. Yani işin özeti şu. Benim ifademde payda arıyorum ya ben. Yanında bir tam sayı varsa önce bir paydaları eşitlerim. İşlemi tek pay payda halde yazarım. Sonra içler dışlar çarpımı yapıyorum. Hemen örneğimize bakalım. Şimdi ifadede ne var arkadaşlar? X artı 1 bölü 3 var.
Yanında ne var? Artı 1 var. Şimdi artı 1'in paydasında ne var? 1 var. İşte bunu pay payda şeklinde yazayım ki işim daha kolay olsun. X bölü 2. Şimdi burası paydası 1 olduğu için paydayı diğer payda eşitliyorum. Yani 3 ile çarpıyorum. Ne oldu bakın? X artı 1 artı 3. Şimdi bunun paydası 3. Bunun da paydası 3. Karşıda da x bölü 2 var. Düzenleyelim. Kademe kademe gidiyorum. X artı 1 3 daha. X artı 4 bölü 3 eşittir x bölü 2 oldu. Şimdi içler dışlar çarpımı yapabilirim. O zaman çarpıyorum. 2 ile x'i çarparsam 2x, 2 ile 4'ü çarparsam 8 eşittir 3x. Küçük olan hangisi? 2x. O zaman 2x'i bu tarafa atacağım. Burada ne kaldı? 8. 3x eksi 2x. Buradan da sevgili arkadaşlar 8 eşittir x. Yani x eşittir 8 kalmış oldu. Başka yolu yok mu? Tabii ki de var arkadaşlar. Bunu işte karşıya atabilirsiniz. Bilinmeyenleri bir tarafa çekip sonra yani sayıları karşıya toplayabilirsiniz. Birçok çözüm yolu var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Hemen örneğimize bakalım. X eksi 2 bölü 2, x bölü 3 eşittir 4. Şimdi hemen bunu da farklı bir yolla yapalım. X eksi 2 bölü 2 artı ne var? X bölü 3 eşittir 4. Ben 4'ün 4 bölü 1 olduğunu biliyorum. Şimdi şuradaki paydaları eşitleyelim. Burayı 3 ile, çünkü paydası 2, burayı da 2 ile paydası 3 çarpıyorum. Şimdi dağıttığım zaman 3x 3 kere eksi 2 eksi 6 bölü 6 artı 2x bölü 6 eşittir 4 bölü 1. Bakın paydalar eşit. O zaman 3x eksi 6 ile artı 2x'i toplarsam 3x 2x daha 5x eksi 6 bölü 6 eşittir 4 bölü 1. Şimdi yapalım içler dışlar çarpımı. Çünkü artık o hale geldi. Devam ediyorum. 5x 1 ile çarparsam 5x eksi 6. 6 kere 4 24. Buradan ne geldi arkadaşlar? 6'yı karşıya attım. Artı 6 diye geçti. 5x 24 ise 5x eşittir 30 olur. Her tarafı 5'e bölelim. Neydi? Amaç x'leri yok etmek. X'ler gitti. X'leri diyorum, sayıları yok etmek, x'i yalnız bırakmak. O zaman sayılar gitti. X yalnız kaldı. 30 bölü 5'ten cevabımız ne oldu? 6 oldu. Hemen farklı bir soru. A artı 3 bölü 5 artı a eksi 2 bölü 2 eşittir 1 olduğuna göre a kaçtır? Sorunun üstünde hemen payda eşitliyorum. Bakın burayı 2 ile çarptım. Burayı da 5 ile çarptım. Bunda paydasında 1 var. Bu kalsın. Çünkü içler dışlar çarpımı yapacağım ya. Orada kalsın. Hemen ne gelir buradan? 2a artı 6 bölü 10 artı çarpalım 5a eksi 10 bölü 10 eşittir 1. Şimdi 2a 5a toplama yapıyorum 7a.
Artı 6 eksi 10. Bakın işaretler farklı. O zaman 10'dan 6'yı çıkardım 4. Büyük işareti eksi olduğu için eksi 4 bölü 10 eşittir 1 bölü 1. Hatta bunu paylaşsanız 1 yazalım. Şimdi o hale çevirdim. İçler dışlar çarpımı yaptım. 7a eksi 4 eşittir 10 oldu. 7a ne yaptı arkadaşlar? Karşı atarsam 14. Gönder şimdi. A'yı yalnız bırakmak için her tarafı 7'ye böldüm. Buradan da A'mız yalnız kaldı. A eşittir 14 bölü 7'den 2 olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Hemen geldik diğer bir ifadeye. X artı 1 bölü 2 eksi 4 eşittir x bölü 3. Şimdi bilmeyen burada x var karşıda. Burada sayı var. Şimdi payda eşitlemek yerine direkt de kullanabilirim. Yani eksi 4'ü karşı atıp x bölü 3'ü atıp sonra payda eşitleyebilirim. Ya da istersem bunun paydasının 1 olduğunu biliyorum. Bakın 2 var. Ben burayı 2 ile çarparım. O zaman x artı 1 bölü 2 eksi 8 bölü 2 eşittir x bölü 3. Bu daha hızlı olur. Şimdi buradan x artı 1 eksi 8 daha x artı 1 eksi 8 eksi 7 bölü 2 eşittir x bölü 3. Bakın hangi yoldan giderseniz gidin amacım benim bu hale getirmek. Buradan sonra ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı çarpalım. 3 ile 3x'i çarptım, x'i çarptım 3x, 3 ile 7'yi çarptım 21, eksi olduğu için eksi 21 eşittir 2x. Şimdi bilinmeyenleri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplayacağım. O zaman arkadaşlar 3x eksi 2x eksi 2x diye geçti. Eksi 21 de artı 21 diye geçer. X eşittir 21. Yalnız mı? Yalnız. O zaman çözüm kümemi bulmuş oldum. Evet arkadaşlar, bir notumuz var. Denklemlerde bilinmeyenler kaybolursa çözüm kümesini nasıl buluruz? Yani benim amacım bilinmeyen eşit sayı değil mi? Evet. Bilinmeyen kayboldu. Şimdi bakalım nasıl kayboluyor bu bilinmeyen hocam. Şimdi 2x artı 12 örnekle gösterelim. 2x artı 12 eşittir 2 tane x artı 6. Şimdi bunu bir çözelim. Önce ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunu dağıtalım. Hemen dağıtalım. Hem x ile hem 6 ile yazıyorum. 2x artı 12 2x artı 12 karşıda da bu oldu. Şimdi bunu bu tarafa, sayıyı da bu tarafa alalım. Tamam. 2x eksi 2x eşittir 12 eksi 12. 2x'ten 2x çıktı 0. 12'den 12 çıktı 0. Bilinmeyen yok. Benim bir amacım var. Bilinmeyen eşittir sayı olacak. Bilinmeyen kayboldu. Şimdi bir alttaki örneğe de bakalım. Aynı tarz bir örnek. Birazcık değişik. Hemen 2x artı 10. Şimdi dağıtalım arkadaşlar. 2. Hem x hem 6 ile çarpalım. Ne oldu? 2x artı 10 eşittir. Şunu düzgün yazayım. 2x Artı 10 eşittir 2x artı 12. Şimdi bu x'i bu tarafa aldım. Onu da bu tarafa aldım. Ne oldu burası bakın. 2x eksi 2x eşittir 12 eksi 10. 2x'ten 2x çıktı. 0. 12'den 2 10 çıktı. 2. Burada da 0 eşittir 2 çıktı. Şimdi iki ifadeyi nasıl kullanacağız? Buna dikkat edelim. Sıkıntı. Şimdi bilinmeyen kayboldu. Sevgili arkadaşlar bakın çok çok önemli. Eğer bilinmeyeniniz kaybolursa, bakın önemli. Bilinmeyeniniz kaybolursa ve çıkan sonuç, hani bilinmeyen kaybolduktan sonra çıkan sonuç birbirine eşitse çözüm kümemiz bizim tüm sayıları sağlar. Biz de buna matematikte reel sayılar deriz. Yani hepsini sağlıyor. O zaman ikinci kısma geliyorum. Bilinmeyen kayboldu ve çözüm kümem bulacağım ya, bilinmeyen yok. Çıkan sonuç birbirine eşit değilse çözüm kümemiz sevgili arkadaşlar boş kümedir. Böyle de gösterilir, böyle de gösterilir. Yani biz neye bakıyoruz? Bilinmeyen kaybolursa sonuç doğruysa her zaman doğru. Çünkü 0 0'a eşit bütün reel sayılardır. Sonuç yanlışsa boş kümedir. İşte bizim aslında 3 tane bilgimiz var. Nedir? Bakın bunu söyleyeyim ben size. 1. Bilinmeyen eşit sayıysa çözüm kümesi vardır. 2. Bilinmeyen kaybolursa ve sonuç doğruysa çözüm kümem reel sayıdır. Bilinmeyen kaybolur ve çözüm kümem bilinmeyen kaybolur ve sonuç yanlışsa çözüm kümem boş kümedir. 3 tane çözüm var. Ya çözüm var ya hep çözüm var, ona reel sayı diyoruz, ya da hiç çözüm yok, boş küme diyoruz. O yüzden arkadaşlar önemli bir bilgi. Şimdi bunu kuralla birlikte verelim. Ax artı bx, cx artı d şeklinde verilen bir denklemde sonsuz elemanlı olması için, bakın bu cümle önemli. Sonsuz elemanlı demek aslında tüm reel sayılar olması için çözüm kümesi reel sayı R olması için, iki kez kullandım burada. Sonsuz elemanlı yani çözüm kümesi reel sayı olması için A C'ye, B de D'ye eşit olmak zorunda. Bunu da böyle çizelim. B de D'ye, bu görülmedi hiç. Sarıyla çizelim. B de D'ye eşit olmak zorunda. Hocam bunun biraz daha Türkçesini söyler misiniz bize? Şimdi çözüm kümesinin reel sayı olabilmesi için bilinmeyenin katsayılarıyla karşıdaki bilinmeyenin katsayıları eşit, sayılarla sayılar eşit olmak zorunda. Yani x'in katsayısı karşıdaki x'in katsayısına sayılar da sayılar eşit olacak. Eğer önemli ax artı b, cx artı d şeklinde bir denklemin çözüm kümesi boş küme olması için de x'in katsayıları eşit ama sayılar eşit olmamalı. Sayılar eşit olmamalı. Şimdi bir önceki örneğimize bakalım. Şimdi bu işlemi yaptım. Şimdi bakın arkadaşlar, x'in katsayısı 2, x'in katsayısı 2 karşıdaki. Sabit sayımız 12, karşıda da 12. O zaman burada çözüm kümem reel sayı.
Altına bakalım. X'in katsayısı 2, x'in katsayısı şuradan 2, 2, tamam. Sabit sayı 10, sabit sayı 12. İşte o zaman çözüm kümesi boş küme diyeceğiz. Peki karşımıza örnek nasıl gelir? Hemen bakalım. 4x artı 2 artı 5 eşittir 2 tane 2x artı 5 eşit artı 3. Denklemin çözüm kümesi nedir? Hemen bunu dağıtalım arkadaşlar. Bununla bunu çarparsak 4x artı 8 artı 5. Karşıya attım. 2'yi dağıtıyorum. 2 kere 2 direkt sayısını yazsak yeterli. 2 kere 2 4x artı 2 kere 5 10 artı 3. Şimdi bakın 4x yazdım. 8 artı 5 13, tamam. Karşıya yazdım 4x artı 13. Bakın aynısı çıktı. Yani x'in katsayıları aynı, sabitler de aynı. Hiç daha uğraşmıyorum. Ne diyorum? Benim çözüm kümem reel sayıdır arkadaşlar. Ama bize bunun soruları böyle değil, bu şekilde gelir. Hemen bakalım sorumuza. M eksi 2x artı 7 eşittir 5x artı 9 denklemin çözüm kümesi boş küme. Boş küme olduğuna göre ne diyor? Olduğuna göre m kaçtır? Şimdi arkadaşlar boş küme olabilmesi için x'in katsayıları eşit olmalı. Bakın bu çok çok önemli. X'in yazalım. X'in katsayıları eşit olmalı. Reel olması için hem x'in katsayıları eşit olacak hem de sabit sayılar eşit olacak. O yüzden burada bana sadece lazım olan x'in katsayıları. O halde bir x'in katsayısı m eksi 2, karşıdaki x'in katsayısı 5. O zaman m'yi yalnız bırakacağım. Eksi 2'yi karşıya gönderiyorum artı 2 diye. Ne oldu arkadaşlar? 5 artı 2'den m 7 olur. Siz eğer burada m'ye 7 değerini verirseniz x'ler kaybolur. Çıkan sonuç eşit olmaz. O yüzden çözüm kümem boş küme olur. Buna dikkat edelim. Diğer bir soruya bakalım. Denklemin çözüm kümesi reel sayılar yani sonsuz elemanlı olduğuna göre a artı b kaçtır? Şimdi bakalım arkadaşlar. A eksi 2x artı 12. 7x artı b artı 7. Şimdi ben biliyorum ki x'in katsayıları birbirine eşit, sabitler de birbirine eşit. Yani 12 b artı 7'ye. Olursa çözüm kümem reel sayı olur. O halde a eksi 2 eşittir 7'den karşıya attım 2. A eşittir 7 artı 2. Buradan da sevgili arkadaşlar a'yı 9 buldum. Bu cepte. Ne var burada? 12. Sabit sayı bir 12 var. O zaman diyorum ki 12 eşittir kime? Diğer sabit sayıya b artı 7'ye. Şimdi 7'yi karşıya attım. 12 eksi 7 b oldu. Buradan da dikkat edersek b Eşittir. 12'den 7 çıktı 5. Yani ben bu denklemde A'ya 9, B'ye 7 verirsem sağ kefedeki değerlerle sol kefedeki değerler birbirine eşit olur. Bilinmeyenler kaybolur ve çözüm kümem reel sayı olur. Şimdi evet arkadaşlar, n eksi 2x artı m artı 3 eşittir 0. Denklemin çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre m artı n'nin toplamı kaçtır? Sizlerden de bu sorunun cevabını bekliyorum. Evet arkadaşlar, denklem çözümü birinci dereceden denklemler bu kadardı. Tabii devam edeceğiz. Neye geçeceğiz? Bir sonraki videoda birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. İşte TYT problemlerde kullandığımız en çok denklemlerden birisi de bir sonraki videoda gelecek. Tabii ki de arkadaşlar unutmuyoruz. Kitabımızın hazırlığı bitmek üzere. Bunlarla ilgili karşısında bol bol soru gelecek. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.